İnanır mısınız kimler buluştu?
Artık vlog atmıyor musun?
Kaç haftadır aşık olduğumdan dolayı atmıyorum. <laughs> Pardon arkadaşlar, başka gündemlerim vardı.
Fark ettim. <laughs> Meşgul oldun.
<laughs> Meşguldüm. Atacağım. Aldık. 20 liraya aldık. Bakayım bir de ben deneyeyim.
Benimkinden
Gülce'nin kulaklığına bakın. Şekil şukul.
ama bana büyük geliyor. Yani garip. Benim kulağımla alakalı olabilir.
Gülce gözü kapalı kahve iç ya.
Ve sonra şey doğru yere koyamamışımdır diye elimde tutuyorum.
Yıkın arkadaşlar, yıkın. Yıkın. <laughs>
Evet. <laughs> Bok gibi açtım.
Bir şey olmaz. Yıkın. Bak.
Bu ne kız?
I'm vegan. Bak.
Ya inanmıyorum. Peony.
Ama şey zor açılacak. Sana da yakışır diye çünkü aldım. Çünkü çok nemli ve iyiydi.
I'm vegan.
Ben aldım kendime, aynısından aldım.
Bu az önceki açtığım o muydu? O değildi.
O başka rengi. Bunu yanımda getirdim diye onu getirmedim.
Şey, ona dokunmama. <laughs>
<laughs> Çok güzel değil mi?
Ya çok teşekkür ederim.
Kokusu dokusu çok güzel.
Evet.
Aşkım güle güle kullan. Bu çok komik. Bunu ben kendime aldım, tamam mı?
Hı.
Daha sonra hiç benim şeyimle uymadı. Açamazsın öyle. <laughs> Çok salak bir şey. Yüz arıtma şeyi. Musluk arıtma şeyi. <laughs>
Oha.
Cilt bakımı skincare babında almıştım. Ama bizim şeyle uymadı. Sizin muslukla uyarsa kullan, uymazsa <laughs> at.
Aa, umarım uyar bu arada. Bence bir dakika.
Arkadaşlar, Gülce Grey Mountain'ı erkek kokusu buldu.
Ben bulmadım, bu evrensel olarak kanıtlanmış bir şey olmalı.
Grey Mountain erkek kokusu. Ve geldiğimiz yerdeki insanlar çok suratsız. Bakın. Bir dakika. Bunun 20 lira aldığıma inanamıyorum. Bu nadide bir parça.
Evet, ben şok oldum. Hani işte 750 lira falan verir sandım.
Ben şey dedim, 400 diye düşündüm.
Hayır bir de şey ya, böyle yerlerde hani ben şey gibi hani Foça'da bile anlamsız pahalı şeyler vardı ya.
Evet.
O tarz bir yer olacağını düşünmüştüm. Bayağı iyi metal falan.
Bir şey söyleyeceğim.
Doldu.
Biz bekliyoruz.
Herhalde birinci yılımızda falan söylemiştim. <laughs> Daha sonra da olabilir.
Ben söyledim ve çok eğlendim.
Gülce bize şey aldı. Sıcak çikolatayla kahve. Ve ben orada şeyimi kaybettim. Cüzdanımı. Ve sanki Gülce'yi Tonga'ya getirmişim gibi oldu.
Ya. Narindi.
Amca Gülce'ye verirken Gülce ile oyun oynadı.
Ay ben çok korkmuşum. Sıcak.
Sonra bir tur da benimle oynayayım dedi. Ben onu oynatmaya çalıştım. Ve o da bunu fark etti.
Amcanın şey olması, kaptanmış ve buraya yapmış.
Burada dünyanın en hiçbir şey koordine edemeyen kişisi var.
Kötü olan şu ki o koordine etmek zorunda.
Evet. Ve sadece
Köpük de bazlı olduğu için bence çift fazla gibi.
Era bizim için bir yaşam tarzı. Öyle yoruldum ki. Şimdi size tostumu göstereceğim. Bakın. Denk geldi. Yemin ederim bilerek yapmadım. Journal'ımı yapıp uyuyacağım. Herkes Allah'a emanet.